Ne yapacaksın Yiğit bugün?
Atı boyayacağım. Atı boyayayım.
Boya. Neresini? Ama güzel güzel boya. Çok parmağına batırmışsın. Birazcık az batır.
Az.
Tamam, boya. Sarıyla karışık turuncu bir şey oldu Yiğit bu. Ha, karıştırıyor musun renkleri?
Hı hı. Hı hı. Çikolata ben renkli karıştırdım.
Ama bence renkleri karıştırmak güzel bir fikir değil. Bak bence şöyle yapalım. Ben de yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Bak mesela bak burun deliklerini turuncu yapalım atın.
Bak buna.
Bak.
Gıcı gıcı.
Ben de bakabilir miyim? Ben de bakabilir miyim?
Ama şunu
Yiğit sanki bak benim yaptığım o burun deliği çok güzel oldu. Gördün mü? Bak şurada.
hepsinden bakın, hepsinden. Sesinden.
Parmağına bakabilir miyim? Göster bakayım parmağını bana. Hii, rengarenk olmuş.
Rengarenk olmuş.
Ağzını da boya. Atın ağzını kaldır bakalım. Atın ağzı neredeymiş?
Şurası bak şurası.
Kaldır.
İlk dolardı.
Yiğit dili sanki oldu atın.
Ne?
Atın bak dili oldu sanki.
Ağzının dili o.
Evet, sanki dili oldu atın. Burunla yapalım mı burasına Yiğit? Ay evet, çok güzel oldu.
Evet. Adını boyayayım.
Boya.
Bu ağzı dili.
Saçını mı boyuyorsun şimdi? Yiğit, saçını sadece turuncuya boyayalım mı? Sadece turuncuya boyayalım saçını.
Oo, hep karıştırıyorsun. Atı biraz öne çeker misin Yiğit buraya? Ben daha iyi göreyim. Şöyle.
İçine sokayım mı?
Sok.
Üç tane.
Evet, birisi sarı birisi turuncu Yiğit parmaklarının.
Bak koyuyor.
Yiğit at kuaföre mi gelmiş? Hı? At kuaföre mi gelmiş Yiğit?
Hı hı.
Ata sordun mu nasıl istiyorsun saçının rengini? Sor bakalım ata. Yiğit. Yiğit ata de ki ben kuaförüm. Bakayım parmaklarına. Hii, hepsini boyamışsın.
İçeride ben parmağım orta parmağım kaldı.
Evet, hepsini sok.
İşte.
Hii. Atın üstüne parmak izi yapalım. Olur mu?
İşte.
Ta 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 tam.
Hepsi renkli oldu bak.
Evet, rengarenk. Ata böyle parmak izi yapalım. Bak bu tarafını atın. Şuraya. Böyle parmağının izini böyle çıkar.
Evet.
Böyle mi? Böyle yap. Böyle yapıştır. Ta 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 tan. Bak çıktı bütün parmakların. Yiğit bu Redkit'in atı biliyor musun?
Ne?
Bu Redkit'in atı.
Ne adı? Ay ben ne kesiyorum. Ama kadar yapıyordum.
Bu hangi renk?
Ama senin boyan, bu da benim boyam.
O zaman demek ki birlikte boyayacağız, değil mi?
Bunlar hep benim boyam.
Ben bu siyah yerleri turuncu yapmak istiyorum.
Siyah.
Çok güzel oldu. Şimdi ben kuyruğunu da boyamak istiyorum. Kuyruk. Oh, Yiğit de bana yardım ediyor. Hemencecik bitecek kuyruk, değil mi Yiğit? Bak bak Yiğit, kuyruk bitiyor, gel bak.
Bakalım.
Sen orada boyaları mı karıştırıyorsun? Oh, bol bol sür.
Baba böyle yapıştırıyorum.
Üstünü boya yapmıyorsun değil mi? Bakayım koluna. Kaldır kollarını bakayım. Kolun olabilir. Gel şunu katlayalım böyle. Yiğit, ben kuyruğunu bak bitiriyorum.
Ben de.
Oh, sıva sıva sıva.
Anne, benimkinin ta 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 ta
Hı. Aha, bitti Yiğit kuyruğu. Kuyruğu turuncu oldu.
Şimdi şuna.
Yiğit, saçını yeşil yapalım.
Ne?
Atın saçı siyah kaldı. Bol bol yeşil yap. Dur, atı döndüreyim Yiğit. Saçını boyayalım artık.
Bol bol. Değil mi? Bol bol.
Bol bol.
Sen de boya anne. Sen istiyorsun.
Tamam. Bak, başla saçını boyamaya. Oh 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 oh.
Bak hepsi boya. Çiçeği.
Peki neden yere koyuyoruz Yiğit bunları?
Çünkü yerden.
Bastır ellerini atın üstüne. Oley! Yiğit! En önemli yerlerini boyamadık atın. Kulaklarını. Kulakları bembeyaz kalmış. Oha, sür sür sür. Rengarenk olsun atımız.
Ne kadar bir şaşıyorum değil mi?
Evet, biz şaşıralım. Diyelim ki aa, at rengarenk olmuş. Aa, burayı kim sarıya boyadı?
Ben.
Hadi canım.
Baba, baba.
<laughs> Babam mı boyadı?
Baba.
Evet bak. Bak bulduk suçluyu.
Ta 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 ta. Ben yapacağım. Ay, ay, ta. Pis, pis, pis. Boyuyorum baba bak. Bak. Böyle karıştırıyorum sonra boyuyorum.
Oldu. Aynı palyaço gibi oldu.
Boyuyor boyuyor.
Rengarenk. Değil mi? Palyaço gibi oldu.
Bak, bak palyaço gibi.